Kıtır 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 yesinler bebekler. Hadi bakalım. Hı. Oy bebekler, oy bebekler. Hı. Hadi git de orada ye hadi. Hı. Hadi. Kıtır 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 yesinler. Kıtır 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 yesinler. Gel gel. Gel buraya gel. Gel. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Hı. Hı. Yesin, hı. Hadi bakalım. Hı. Beklesin bakayım. Bak oradakini yesin bakayım. Şimdi şuralara mamalarımızı koyacağım, tamam mı? Hı. Gel kızım sen de gel. Oy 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 bebekler bebekler. Hı. Gelsin. Hı. Hı. Evet oradakini ye. Hı. Gel oğlum gel. Gel gel buraya gel. Gel. Al. Al. Hadi bakalım. Hı. Kıtır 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 yesinler. Kıtır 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 yesinler. Gel kızım buraya gel gel. Gel bebeğim gel. Gel. Gel bebeğim. Yakışıklı kaplanım, yakışıklı kaplanım. Neredeydin bebeğim sen? Gel yukarı çık gel. Gel gel. Gel. Gel bebeğim çık yukarı gel. Gelsin gelsin. Gelsin gelsin. Burada yiyecek mi? Gel burada ye. Hah, gel burada ye hadi. Kıtır kıtır yesinler. Ben senin o ağzını. Gel bebeğim gel. Hı. Gel. Gel oğlum. Hı. Gel bebeğim gel. Gel. Hı, gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Gel. Hı. Hadi bakalım. Gel bebeğim gel küçük. Al. Al buraya gel. Gel buraya. Ha. Al. Al. Hı. Hı. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Gelsin bebekler gelsin. Hadi bakalım. Gelsin bebekler. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gelsin bebekler gelsin. Gel bebeğim gel koş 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 gel. Gel. Bebekler gelsin. Gelsin bebekler. Bebekler gelsin bebekler. Hadi bakalım. Bebekler gelsin. Hı. Geldin mi? Ben de diyorum sarışınım nerede acaba? Oy sarışınım gelmiş. Dur abla biraz daha mama koysun bebeğine. Hı. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır.